Nasıl çocuklar, beğendiniz mi yemekleri?
Hem de çok.
Şahane.
Keşke Kerem de bugün gelmiş olsaydı. Yemekte o da olurdu. Ona da yapalım böyle bir şey, olur mu?
Evet, tabii olur.
Kolaylı olur mu bilmem ama arkadaşımızın dönüşüne kadeh kaldırmak istiyorum.
Hadi Emre, arkadaşınızın dönüşüne.
Hay Allah. Çok özür dilerim. Sileyim.
Önemli değil. Ben elimi yıkayayım.
Çok hoş bir kız.
Çok güzel değil mi?
O da seni beğeniyor mu?
Ama sen...
Babalar anlar. Beğeniyor mu seni?
Bilmiyorum ama pek sanmıyorum.
Bence bir an önce adım at, fırsatı kaçırmadan. Biz de geçtik bu yollardan oğlum. Erken kalkan yol alır.
Nerede kaldı bu otobüs?
Hayır abi, 15 ay bekledin, 10 dakika bekleyemiyorsun ya.
Şimdi var ya, ona 10 dakika 10 yıl gibi geliyordur ha.
Dün akşam konuştuklarımızı hatırlıyor musun?
Ne konuşmuştuk?
Hani bir sorunum olup olmadığını sormuştun.
Evet, bana anlatabilirsin Emre.
Aslında... Evet, ben aşığım.
Ne? Harika. Buna niye sıkılıyorsun ki?
Çünkü onun hiçbir şeyden haberi yok.
Peki kim bu şanslı kız?
Bu kız...
Heh? Otobüs geliyor.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Öpeyim baba.
Oğlum. Oğlum.
İnanamıyorum ya.
Aslanım benim be.
Hepiniz gelmişsiniz. Yılmaz abi.
Right. Özlettin kendini kardeşim. Hoş geldin.
Ben de sizi çok özledim abi.
Kerem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kerem.
Kanka ne haber? Oğlum sevinmedin mi geldiğimize?
Sevinmez olur muyum hiç?
Anlat bakalım, çok dayak yedin mi?
Yok abi, bana kim dayak atabilir?
Hadi hadi yeme bizi.
<laughs> Çanta nerede?
Çantam bagajda. Alayım.
Unutuyorduk vallahi çantayı. Hadi gidiyoruz.
Hadi.
Gel gel.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.